Siz HDP'ye masanın altında mısın, yedinci ayak mısın falan diye konuşmuşsunuz dedim. Siz Kemal Kılıçdaroğlu'na efendim Selahattin'i serbest bırakacaksın, Kavala'yı da bırakacaksın. İtiraf et Sayın Kılıçdaroğlu, Öcalan'ı da bırakacak mısın diye bağırdınız dedim yani. Şimdi bakıyorum ki dedim yaptıklarınızdan anlıyorum ki siz Kemal Bey'in çıkaracağından değil de sizden önce çıkaracağından korkmuş gibisiniz diyorum.
Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu il binasının açılışı için Kocaeli'ye geldi. Partisinin il binasında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Ağıralioğlu, Cumhur İttifakı'nın yeniden gündeme gelen ve bu konuda görüşmelerinin yapıldığı açılım sürecini de değerlendirerek Öcalan ve PKK Kürtlerin temsilcisi değildir dedi.
Biz kanunla, kuralla, hukukla yönetileceğiz. Ne efendim? Çocuklarımızın katillerini övenler meclise gelemezler efendim. Kanun çıkacak. Çocuklarımızın katillerine metüsena dizenler maaş alamayacaklar. Kanun çıkaracağız efendim. Bizimki bak, kanun çıkaracağız. Çocuklarımızı öldüren terör örgütünü bir hak mücadelesini yapan meşru örgüt olarak sayanlar yardım alamayacaklar efendim. Kanun çıkaracağız. Yardım yasak. Çocuklarımızın katiline bak kanunu çıkaracağız. Şöyle olacak. Ondan sonra diyeceğiz ki bunlara, HDP'lilere mesela. Efendim çocuklarımızın katili kim? Öcalan. Terör örgütü ne? PKK. PKK'ya terör örgütü, Öcalan'a da efendim terör örgütü başı diyoruz biz. Kanunla da yasak buna. Bunu metüsene etmek, Kürtlerin kanaat önderi demek, bilmem barış havarisi demek yasak. Diyor musunuz? Kanun var. Dediniz. Özlük haklarınız iptal, maaşlarınız iptal. Aldığınız hazine yardımı iptal. Ondan sonra bakacağız bakalım ne kadar delikanlı varmış yani mecliste. Bir bakacağız. Bu kanunla tabii ama keyfi değil. Böyle münakaşaya gerek yok. Biz koca bir devletiz. Böyle isyancıyı ilk defa görmüyoruz. Bölücüyü ilk defa görmüyoruz. Efendim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti Ankara. Bayrağı Türk bayrağı, dili Türk dili. Tek üniter yapı. Şimdi bu. Efendim benim siyasi fantezim işte Öcalan böyledir, federasyon talebi. Bütün bu konuşmalarda var. Efendim halkların kendi kaderlerinin tayin hakkı. İki dilli, iki başkentli, iki bayraklı falan buralara gidecek bir şeye müsamaha göstermiyoruz. Bu benim şimdiki koordinatım değil. Bu benim 30 yıllık koordinatım. Babamın da koordinatı, dedemin de koordinatı. Dolayısıyla biz burada duruyoruz. Herkes yerinde duracak. Ha siyaset kanunla kuralla yapılacak bir şeydir. Böyle hamaset girdabında boğulmaya da gerek yok. PKK Türk Devleti'nin muhatabı da değildir. Bu düzeyli, bu yüksek montanlı konuşmaya da gerek yoktur. Koca Türk Devleti'nin başından aşağı, Cumhurbaşkanından aşağı, siyasetçilerinden, bakanlarından aşağı kim varsa herkesin sabahtan akşama kadar PKK'yı konuşmasını PKK'ya ödül sayıyorum. PKK kimdir ya?